Bohr atom modeli ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Modele göre çekirdeğin etrafında belirli mesafelerde belirli bir enerjiye sahip yörüngeler bulunmaktadır. Elektron da bulunduğu yörüngenin enerjisine sahip olmaktadır. Elektron enerjisi herhangi böyle aralarda bulunma ihtimalinin olmadığı düşünülmektedir. Bohr atom modelinde burada bulunmuş olsa bu sefer bu elektronun enerjisi yine bu yörüngedekine ait olacaktır. Elektronun bir yörüngeden üst enerjiye sahip yörüngeye çıkması içerisinde dışarıdan mutlaka bir enerji alması gerektiği düşünülür. Bir örneğin fotonla çarptırılabilir. Enerjisi elektronun alt katmanda küçükken üst katmanlara çıkıldıkça artmaktadır. Evet, şıklara bakıldığında birinci yörüngedeki potansiyel enerji ikinci yörüngeden düşüktür. Cümle doğrudur. Bir elektron üst enerji üst yörüngeye geçerken enerji alması gerektiğini ifade eder. Evet, buna foton çarptırılarak bu işlem yaptırılabilir. Kararlı bir atomdaki elektronun enerjisinin yörüngeleri yörünge enerjisinin yörüngelerin enerji değerinden farklı olabileceğini belirtir. Hayır, elektronlar bu ara yerlerde bulunamazlar. Mutlaka maviyle gösterdiğimiz şu yörüngelerin üzerinde bulunmak zorundadırlar ve enerjileri de bu yörüngenin enerjilerine eşittir. Farklı bir değer alamazlar. Bu cümle yanlıştır. Tek elektronlu sistemler açıklar. Evet, Bohr birden fazla elektron sahip taneciklerin spektrum çizgilerini açıklayamamaktadır. Rutherford atom modelinden daha sonra öğrenilmiştir. Evet, sıralamada Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr atom modeli olarak önerilmiştir. Cümle doğrudur. D şıkkı da doğrudur. Yanlış cevap C'dir. Aşağıda bazı maddeler için kaynama noktası ve kritik sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre bu maddeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Oda sıcaklığı yirmi beş santigrat derece. Her üç maddede buhar halinde bulunur. Evet, gaz halinde bulunabilmesi için sıcaklığın kritik sıcaklığın üzerinde olması gerekir. Dolayısıyla yirmi beş derece henüz kritik sıcaklıklara ulaşmadığı için üç de buhar halinde bulunabilir. Doğrudur. Tanecikler arası etkileşimi C C L iki F ikinin C O iki ve N H üçten fazladır. Kaynama noktasına bakılabilir. Kaynama noktası büyük olanın tanecikler arası etkileşimi de yüksektir diyebiliriz. Kaynama noktası üç maddeden en büyük olan C C L iki F iki olduğu için gerçekten tanecikler arası etkileşimi karbondioksit ve N H üçe göre daha fazladır. Cümle doğrudur.
Basınç sabitken beş yüz santigrat derecedeki gaz halleri soğutulursa ilk olarak hal değiştirecek olan tabii ki beş yüz santigrat dereceden aşağıya doğru genildikçe, sıcaklık düştükçe en yüksek sıcaklığa sahip olan ilk hal değişimini gerçekleştirecektir. Üçündeki değerlerden en yüksek olan eksi otuz olduğu için ilk hal değişimi C C L iki F ikide gerçekleşecektir. Cümle doğrudur. N H üç oda sıcaklığında basıncın etkisiyle sıvılaştırılamaz diyor. Oda sıcaklığı yirmi beş santigrat derece. N H üç yirmi beş santigrat derecede henüz görüldüğü gibi kritik sıcaklığa ulaşamamıştır. Dolayısıyla kritik sıcaklığın altında bulunan bir sıcaklık olduğu için basınçla buharı sıvı haline dönüştürülebilir. Bu cümle yanlıştır. C C L ikinin F ikinin buhar olduğu sıcaklık aralığında, yani oldukça yüksek bir aralık dört yüz yirmi santigrat derecenin tabi altında olacak. Aa, örneğin dört yüz santigrat derecede çoktan karbondioksit için ve N H üç için otuz bir derece yüz otuz beş derecenin üzerine çıkılmış olacağı için her ikisi de gaz halinde olabilir. Cümle doğrudur. Yanlış olan D şıkkıdır. X A Y B katısının suda çözülmesi sonucu oluşan iyon derişimi zaman ilişkisi şeklindedir. Çözelti hacmi iki litre olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet. X A Y B katısı suyun içerisinde iyonlaştığında A tane X, B tane Y oluşacaktır. Yüklerimiz de artı A, B ve eksi A'dır. Evet. X'in miktarı sıfır virgül altı, Y'nin sıfır virgül dört olarak verilmiş. Öyleyse X'in sıfır virgül altı, Y'nin sıfır virgül dört molar olduğunu görüyoruz. A ve B'nin yanına yerleştiriyoruz. Evet, birinci öncüldeki A yerine sıfır virgül altı, B yerine sıfır virgül dört yazıldığında gerçekten eşitlik sağlamaktadır. Yani iki A üç B olarak gösterebiliyoruz. Öyleyse tam sayılarla da gösterildiğinde X üç, Y iki de denilebilir. Toplam çözeltide iyonların molaritesi bir molardır. Çözeltinin hacmi iki litre olduğuna göre iki litre, molarite bir, öyleyse iyonların molü toplamda iki moldür. Cümle doğrudur. Çözeltinin hazırlanması sırasında sıfır virgül iki mol X A Y B kullanılmıştır. Öyleyse bileşiğimizin molü sıfır virgül iki ise çözelti hacmi de iki litreydi.
sıfır iki, hacim iki. Öyleyse bileşiğin molaritesi sıfır virgül bir molar olmalıdır. Bileşiğimizi iyonlaştırdığımızda X A, Y B en küçük tam sayılarla gösterdiğimizde biraz önce X üç, Y iki demiştik. üç X ve iki Y suda oluşmak zorundadır. Bileşiğimizin molaritesi sıfır virgül bir molar olduğuna göre X'in sıfır virgül üç molar, Y'nin sıfır virgül iki molar oluşması gerekir. Oysa grafikteki değerler bu değerlerden farklıdır. Dolayısıyla bu şık öncülümüz yanlıştır. bir ve ikinci öncül doğrudur. Cevap D'dir. Kaplardaki çözeltiler birer litre. Öyleyse sıfır virgül bir mol, sıfır virgül iki mol ve sıfır virgül beş mol aynı zamanda sıfır virgül bir molar, sıfır virgül iki molar, sıfır virgül beş molar olarak alınabilir. Donmaya başlama sıcaklıkları, çözeltilerin donmaya başlarkenki sıcaklıkları farkı K D, donma sabiti, oluşan iyon sayısı ve molalitesi ile ilişkilidir. Aynı zamanda yine bir farklı bir derişim birimi olan molarite de kullanılabilir. Hepsi suda kullanıldığı için çözeltiler sabitimiz bir etken değildir. Dolayısıyla molariteleri ve iyon sayılarının çarpımı aslında meydana gelecek farkı oluşturacaktır. Öyleyse magnezyum ve sülfat toplamda iki iyon var. Molaritesiyle iyon sayısını çarptığımızda sıfır ikilik bir fark meydana gelecektir. İkinci kabımızda molarite ve iyon çarpımına bakalım. sıfır iki. Şeker moleküler çözündüğü için fark sıfır ikilik oluşacaktır. Üçüncü kapta molaritesi sıfır beş, bir, üç tane nitrattan toplamda dört iyon, dolayısıyla çarpım değeri iki gelecektir. Dolayısıyla etki en fazla üçüncü kaptadır. Çarpım büyüktür. Sıfırın altına çok daha fazla ineceği için donma noktası burada sıfırın altında çok daha düşük düzeyde olacaktır. Dolayısıyla donma noktası en düşük olmalıdır. bir ve iki zaten birbiriyle eşit olduğunu görüyoruz. Öyleyse bir ve iki birbirine eşit ve üçten büyük olmalıdır. Cevap C'dir.
C H dört ve C üç H sekiz gazlarından oluşan sıfır virgül beş mollük karışım yandığı zaman sekiz yüz on dört kilojül ısı açığa çıkmaktadır. Buna göre karışımda kaç mol C üç H sekiz gazı vardır? Karışım toplamda sıfır virgül beş mol, X mol C H dört olsun, C üç H sekiz Y mol olsun. Öyleyse ilk eşitliğimiz X artı Y eşittir sıfır virgül beşe karşılık gelmelidir. bir mol C H dört yandığında sekiz yüz doksan kilojül ısı çıkmakta. Karışımda X mol dendiğine göre açığa da sekiz yüz doksan X kilojüllük bir ısı açığa çıkması gerekir. bir mol C üç H sekiz yandığında iki bin yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkarken karışımda Y mol olduğuna göre iki bin yüz yirmi Y kilojül ısı açığa çıkmaktadır. Toplam ısı da soruda sekiz yüz on dört kilojül olarak verilmiş. O zaman ikinci denklem sekiz yüz doksan x artı iki bin yüz yirmi y sekiz yüz on dörde eşit olmalıdır. Evet, iki taraf tepkime denklemi beraber çözülebilir. Evet, sekiz yüz doksanla eksi sekiz yüz doksanla çarpalım. Böylece eksi sekiz yüz doksan x eksi sekiz yüz doksan y eşittir eksi dört yüz kırk beş olmalıdır. sekiz yüz doksanlar birbirini götürdü. iki bin yüz yirmi eksi sekiz yüz doksan. Buradan bin iki yüz otuz y. sekiz yüz on dört eksi dört yüz kırk beşten üç yüz altmış dokuz. Öyleyse y sıfır üç olmalıdır. Karışımdaki Y C üç H sekiz sembolize etmekteydi. Kaç mol dediği için cevap sıfır üç D şıkkıdır. Kalsiyum katısı hidroklorik asit sulu çözeltisine tepkimesine göre çözünür. Eşit kütlede kalsiyum katısı farklı sıcaklık ve derişimlerde gerçekleştiren tepkime deneylerinin sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre hızlarının oranı sorulmaktadır. Evet, tepkimenin hız bağıntısı K çarpı hidrojen klorürün karesi. Görüldüğü gibi hidroklorik asitin derişimi artırıldığında matematiksel olarak tepkimenin de hızı artmaktadır. Öyleyse H C L'in iki molardaki hızları bir molara göre daha Büyük değere sahip olmalıdır. Aynı zamanda sıcaklık reaksiyonlardaki hızı artırdığına göre hem sıcaklığı yüksek hem de molaritesi yüksek olan bir numaralı deney en hızlı olmalıdır. Yani X'in hızı en büyüktür. Ardından sıcaklıklar aynı olmasına rağmen iki molar olan ve zaten küçük parçacıkta temas yüzeyleri de hızı artırmaktadır. Dolayısıyla ikinci deneydeki hızınız üçe göre yüksek olmalıdır. Y ve Z olmalıdır. En yüksek olan X, çünkü derişim yüksek, sıcaklık yüksek ve küçük parçacıklardan oluşmaktadır. Cevap X büyük, Y büyük, Z'dir. E şıkkıdır. bir litrelik kapta bulunan bir mol H iki, bir mol F iki, iki mol H F gazları tepkimesine göre dengededir. Evet, kap hacmi bir litre olduğu için molariteleri ve molleri birbirine eşit olacaktır. Dengede dediğine göre tepkimenin hemen K C değeri bulunabilir. K C değeri H F'nin derişiminin karesi, H iki ve F ikinin çarpımları olacak. Evet, bir litre olduğu için iki molar, bir molar ve bir molar. Dolayısıyla ikinin karesi bir ve K C dörtmüş. Evet, ardından H F gazının kapta üç mol olması isteniyor. Kaba eklenmesi gereken H iki gazı kaç moldür? Evet, tepkimemizi tekrardan yazalım. Başlangıç, değişim ve denge. Evet, başlangıçta bir ve bir mol vardı. H F ise iki moldü. Kaba bir miktar H iki eklenecek. Evet. Ardından denge ileriye doğru ürünler lehine ilerleyecek. Ve katsayılara göre bir olduğu için Y kadar azalsınlar. Katsayı iki olduğu için de iki Y kadar oluşsun. Denge anında her bir maddenin molü. Evet. H F gazı üç mol olması isteniliyor. Öyleyse burası üçe eşit olmalı.
Ve eşitliği çözdüğümüzde iki y eşittir bir ise y sıfır virgül beş olmalıdır. Öyleyse yerine konulabilir. sıfır virgül beş yerleştirildiğinde sıfır virgül beş, sıfır virgül beş yerleştirildiğinde sıfır virgül beş artı x olmalıdır. Evet. Ardından K C ifadesi tekrardan yazılabilir. H F'nin karesi H iki ve F iki. Evet. Öyleyse K C dörttü. H F evet üç mol ama kabın hacmi bir litre olduğu için molarite olarak üç bölü birden yine üç karesi. Evet. H iki için değerimiz sıfır virgül beş artı x. Yine bire bölerekten molariteye çevirmiş olduk. Yine aynı değer çarpı F iki sıfır virgül beş mol bire böldük yine sıfır virgül beş molar. Evet, içler dışlar çarpımı yapacağız. dört ve sıfır virgül beş iki çarptığımızda bir artı iki x eşittir dokuz. Öyleyse iki x eşittir sekiz, x eşittir dört çıkmaktadır. Kaba eklenmesi gereken H iki gazı ilk başta x ile sembolize etmiştik. Dolayısıyla cevap D'dir. Oda koşullarındaki sıfır virgül sıfır bir molarlık M O H sulu çözeltisinin pH değeri sekizdir. Buna göre oda koşullarındaki sıfır virgül sıfır bir molar M O H bazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Evet, bazın pH değeri sekiz ise pH ile pH değeri toplamı on dört olacağı için pH değeri altıdır. pH değeri eksi logaritma hidroksil iyonu derişimiyle bulunabilmektedir. Dolayısıyla pH'ın altı olması için O H molaritesinin on üzeri eksi altı molar olması gerekmektedir. Görüldüğü gibi zayıf bir baz çözeltisidir. Çünkü kuvvetli olmuş olsaydı yüzde yüz iyonlaşacağı için hidroksil iyonu derişimi de yine sıfır virgül sıfır bir molar olması gerekecekti ve ardından da pH değerimizin iki olması gerekiyordu. Yani zayıf bir baz var soruda. Evet, zayıf bazlarda bazlık sabitini bulurken hidroksil iyonu derişimi karekök içerisinde bazlık sabiti ve bazın molaritesinin çarpımının kareköküyle bulunabilir. O H derişimi on üzeri eksi altı idi.
K B bilinmiyor. Bazın molaritesi sıfır virgül sıfır bir üslü sayı olarak yazarsak on üzeri eksi iki. Dolayısıyla her iki tarafın karesini alalım ve karekökten kurtaralım. K B yalnız bırakıldığında on üzeri eksi on. bir çarpı on üzeri eksi on doğrudur. İyonlaşma yüzdesi yüzde sıfır virgül sıfır ikidir. Orantıyla bulabiliriz. Başlangıçtaki bazın molaritesi sıfır virgül sıfır bir molar bazdı. Bazdan oluşan hidroksil iyonu derişimi on üzeri eksi altı idi. on üzeri eksi altı molar hidroksil iyonlaşıyorsa yüz molar bazdan X iyonlaşır diyebiliriz. Öyleyse sıfır virgül sıfır bir çarpı X yüz çarpı on üzeri eksi altı. X'i yalnız bıraktığımızda on üzeri eksi dört bölü sıfır virgül sıfır bir. Evet, on üzeri eksi iki. Yukarıya artı iki olarak çıkacağı için on üzeri eksi iki, yani yüzde sıfır virgül sıfır birdir. İkinci öncül sıfır virgül sıfır iki dediği için öncül yanlıştır. H C L kuvvetli bir asittir. Sorudaki baz zayıf bir bazdı. O yüzden bir kuvvetli asit ve bir zayıf baz olan M O H nötralleştiğinde oluşan tuz tabii ki kuvvetli olan hidroklorik asitin özelliğini taşıyacağı için oluşan tuz asidik tuz demesi gerekirdi. Dolayısıyla öncül yanlıştır. Yalnızca bir doğrudur, cevap A'dır. Aşağıda bazı yarı hücrelerin yükseltgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre hangi iki yarı hücre kullanarak pil oluşturursa başlangıç pil potansiyeli en yüksek olur. Seçilecek hücrelerimizde kullanacağımız öncüllerdeki E sıfır potansiyel değerlerine baktığımızda aradaki farkın büyük olması elde edilen pil potansiyelinde yüksek olmasını sağlayacaktır. O yüzden pozitif bölgede sıfırın üzerinde en yüksek miktarla sıfırdan en küçük sayı olan eksi sıfır virgül otuz dört kullanıldığında, yani birinci ve beşinci öncüllerimiz en yüksek başlangıç pil potansiyeli elde edilmiş olacaktır. Çünkü fark arada en büyüktür. Cevap C şıkkıdır. Elektroliz eden çözeltideki bileşiğin molaritesi bir virgül iki molar. Öyleyse formülde bir tane bakır olduğu için de aslında çözeltideki bakır artı iki iyonu da bir virgül iki molar. Elektroliz işlemi gerçekleştirildiğinde bakır artı iki iyon derişimi sıfır virgül iki molara düşmüş. Başlangıçta bir virgül iki idi. sıfır virgül iki molara düştüğüne göre aslında bir molarlık bakır artı iki elektroliz işlemi maruz kalmıştır.
Bakır artı iki, iki tane elektron alacak ve elektroliz esnasında indirgenecektir. Bakırın molaritesi N bölü V ile bulunur dediğimizde bakır artı iki iyonunun evet molünü bulabiliriz. Bakır artı ikinin bir virgül iki idi. Elektroliz işlemi sonucu da sıfır virgül iki kaldı. Öyleyse bir moları kullanıldı. Evet, bir molarını yazıyorum. Çözeltinin hacmini litre olarak kullanacağız. O da sıfır virgül iki idi. Yani aslında sıfır virgül iki mol bakır artı iki indirgenmiş. Hemen geldim. Altına yazıyorum. Katsayıları kullanaraktan bire iki. Dolayısıyla kullanılan elektron sıfır virgül dört mol olmalıdır. bir mol elektron yükü doksan altı bin beş yüz kulon, yani bir Faraday olarak verilmiş. Soruda sıfır virgül dört mol elektron bulunduğuna göre buradan otuz sekiz bin altı yüz kulonluk bir yük geçmiştir. Yük Q eşittir I çarpı T eşitliğiyle bulunmaktadır. otuz sekiz bin altı yüz kulonluk yük devreden geçen akım on amperlik. Öyleyse T saniye cinsinden üç bin sekiz yüz altmış olarak bulunmalıdır. Cevap D'dir. Yukarıda yapısı verilen serotonin molekülü ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Yapısında aromatik halka bulunur. Evet, burada bir aromatik halka görülmekte. A şıkkı doğrudur. Amfoter özellik gösterir. Hidroksil grubu burada zayıf asit özelliği göstermektedir. Aynı zamanda N H iki grubu burada bir baz özelliği göstermektedir. Dolayısıyla hem asit hem baz özelliği görüldüğü için amfoter özellik vardır. Doğrudur. Yapısında dört tane pi bağı vardır. bir, iki, üç ve dört tane pi bağı var. Doğrudur. Doymamış yapılı bir fonksiyonel bileşiktir. Evet, pi bağlarının olduğunu görüyoruz ve farklı fonksiyonel gruplarda bulunduğuna göre doymamış yapılı bir fonksiyonel bileşiktir. Doğrudur. Yapısında S P ve S P hibritleşmesi yapan karbon atomu içerir. S P hibritleşmesi yapması için karbonun üçlü bağ yapmış olması gerekir. Dolayısıyla molekül incelendiğinde tabii ki tekli bağ yapan karbonlar var. İkili bağ yapan, aralarında ikili bağ bulunan karbon atomları var ama üçlü olmadığı için S P hibritleşmesi yapan bir karbon yoktur. Yanlış olan şık E şıkkıdır.
Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinde karbon atomlarının numaralandırılması I U P A C kurallarına aykırıdır? Evet, halkada hidroksil grubu öncelikli olduğu için bir numara verilmesi gerekiyor ve dallanmaya yakın olan uçtan ilerleyerek gidilmesi gerekiyor ve numaralandırma A şıkkında doğrudur. Bir ikili bağ var alkene fonksiyonel grubuna ait ve hidroksil grubu alkollere ait. Daha öncelikli bir grup olduğu için alkol grubu alkenlere göre sağ taraftan numaralandırması, ilerlemesi doğruydu. B şıkkı doğrudur. Burada bir keton karbonil grubu var, bir keton ve yine bir hidroksil grubu alkol. Burada öncelik sırası ketonlarda olduğu için sol taraftan numaralandırması karbon zincirinde doğruydu. Evet, burada bir karboksil grubu var ve bir O H alkol grubu var. Karboksil grubu öncelikli olduğu için karboksil karbonuna bir numara verilmesi doğruydu. Buradaki zinciri de her iki uçtan bir, ikinci uçta iki numaralı karbonda. Sağ taraftan gidildiğinde bir, iki, üç, dört. Yine brom ve metil her ikisi de iki numaralı ve üç numaralı karbonda dallanma yapıyor. Her iki taraftan da eşit olduğu için alfabetik sırada öncelik olan grubun baş harfine bakılarak bulunacak. Metil baş harfi M, brom ya da bromo baş harfi B. Dolayısıyla alfabede B daha önce geldiği için broma yakın olan uçtan numaralandırılmalıydı. O yüzden E şıkkındaki numaralandırma yanlıştır. X bileşiği ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X bileşiğinin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Tollens ayırıcı ile tepkime verir. Evet, burada şıklara baktığımızda Edirne'de bir alken olduğunu görüyoruz. D şıkkında verilen bileşik bir keton, Tollens aracıyla tepkime vermeyeceklerdir. Bir molünü yaktığımızda karbondioksit gazı altmış yedi virgül iki litre hacim kaplıyormuş. Bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre olduğu için altmış yedi virgül iki litre hacim üç mol karbondioksit gazına karşılık gelmektedir. Bu da bir mol bileşiğin içerisinden oluştuğuna göre bileşiğin kendisi de üç mol karbonu içermek zorundadır. Öyleyse şıklarda baktığımızda formülde karbon sayısının üç olduğunu görmek gerekir. A şıkkında dört tane karbon olduğunu görüyoruz. Bu yanlıştır. Aynı zamanda suda çözülme sırasında hidrojen bağı oluştururdan da aynı şekilde A şıkkını eleyebiliriz. Çünkü fon denilen flor, oksijen ve azot atomlarından herhangi birini içermemektedir. Ardından devam ettiğimizde bir kademe yükseltgenebilir diyor. Evet, aldehit olduğunu görüyoruz. Bir kademe yükseltgenerek karboksilik asite dönüşebilir.
Oysa B şıkkında burada hem aldehit grubu var. Tamam, bir kademe yükseltgenerek karboksilik asite dönüşebilir. Fakat buradaki hidroksil alkol grubu bir kademe yükseltgenerek aldehite, ardından bir kademe daha yükseltgenerek karboksilik asite dönüşeceği için bir kademe yükseltgenebilir cümlesine uygun değildir. Kalan C şıkkı aynı zamanda Tollens ayracıyla tepkimi verir aldehitler. Cevap C'dir.